Evet, sekizinci hafta istatistiklerinin sonuna geldik. Şimdi dokuzuncu hafta için ilk sekiz haftanın istatistikleri bize neler fısıldıyor? Bunları size aktaralım.
Allah Allah.
İlk maçımız Karagümrük Sivasspor maçı. Burada e, üst üste gol yiyen takımların karşılaştığını görüyoruz.
Fantastik istatistikler ha.
Yine karşılıklı golü olası olarak e, söyleyebiliriz.
Fısıldıyor diyor ya.
Karagümrük beş maçtır, Sivasspor ise dört maçtır üst üste kalesinde gol görüyor.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. onuncu haftanın ilk videosu olan Fantastik İstatistikler videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi dört Kasım. Ee, annem ve babam başta olmak üzere e, baş öğretmen Atatürk'ün yolundan giden ve zor şartlarda mesleğini icra etmeye çalışan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum. E, dokuzuncu haftayı geride bıraktık. onuncu haftaya hazırlanıyoruz. İyi bir hafta olacağını umuyoruz. Dilerseniz hız kesmeden hemen fantastik istatistikler videomuza başlayalım. Ne dersiniz? Fantezi futbolun sayılarla buluştuğu dünyaya, fantastik istatistikler dünyasına tekrar hoş geldiniz. Bendeniz Ömer Onur Güler, Ozan Yılmaz ve Said Eski ile beraber hazırladığımız fantezi futbol için olmazsa olmaz istatistikleri bu haftada sizlere sunuyoruz. dokuzuncu hafta istatistiklerimizin kısa bir özetine bakalım. Bu hafta beş penaltı kararı çıktı. Bunların üçü isabetli olurken ikisi ağlarla buluşmayan penaltılar olarak kaydımıza geçti. Bir direkt frikik golümüz var. Fernando Boldrin bu sezon ikinci kez frikik golünü ağlara gönderdi. İki frikik asisti izledik. Bunlardan biri Dominik Furman, biri Guilherme Sittia'dan geldi. Korner pozisyonu anlamında kısır bir haftayı geride bıraktık. Sadece tek bir korner organizasyonu golümüz vardı. Beşiktaş'ın Başakşehir'e attığı golde Ghezzal korneri kullanan isimdi. Clean sheet'te üç takımımız var. Bu üç takımın oyuncuları hariç bir de Beşiktaşlı Rıdvan ve Galatasaraylı Saracchi altmış dakikadan fazla oyunda kaldılar ve takımları gol yemeden oyundan çıktılar. Bu sayede clean sheet puanı alan isimler oldular. Direkten dönen toplarda çok zengin bir haftayı geride bıraktık. sekiz kez top direkten döndü. Ee, gördüğünüz isimler bu haftanın direkt konusunda şanssız isimleriydi. İki iptal golümüz var. Karagümrük Koray Altınay ile bulduğu gol ve Erzurumspor'un Arturo Mina ile bulduğu gol hakem kararlarıyla iptal edildi.
altmışıncı dakikayı göremeden oyundan çıkan on yedi isim var. Ve az oynayıp çok iş yapan da beş isim görüyoruz. Bunlardan Gulbrandsen özellikle dikkat çekiyor. Evet, enlere bakalım şimdi. Ee, Bu haftaki penaltılarla toplam penaltı sayısı otuz dokuza çıktı. İsabetli penaltı sayısı ise yirmi dokuz. Kaçan iki penaltıyla yüzde yetmiş beşin altına düşen bir isabet görüyoruz. yüzde yetmiş dört nokta otuz altıya kadar geriledi. Ve haftalık penaltı ortalaması da dört nokta üç olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçe ve Fatih Karagümrük bu hafta kazandığı penaltılarla yine zirvede yer aldılar ve zirveyi paylaştılar. Galatasaray'da dördüncü penaltısını bu hafta kazanmış oldu. Göztepe'de kalesinde en çok penaltı gören takım konusunda zirvede yalnız kaldı. Bu hafta yine rakibini beyaz noktaya göndererek. Onun dışında Trabzonspor, Başakşehir, Antalyaspor, Denizlispor onu takip eden takımlar. Oyuncu bazında penaltıları değerlendirecek olursak Erik Sabo bu hafta attığı penaltıyla zirvede yalnız kaldı. Kullandığı dört penaltının ikisini gole çevirdi oyuncu. Bu hafta golü bulsa da e, penaltıyı gole çevirememişti. Kaleciden dönen topu tamamladı. Yine Perotti ve Aboubakar da bu listenin yeni isimlerinden bu hafta kullandıkları penaltılarla. En çok penaltı kazandıran oyuncuların arasına Perotti de katıldı. İlk penaltıda olduğu gibi ligimizdeki ikinci penaltısında da yine kendi kazandırdığı penaltıyı gole çeviren isim oldu. Penaltı kurtaran kalecilerde de Sabo'nun bu haftaki penaltısını çıkaran Samassa listemizdeki yerini almış olarak görünüyor. Korner gollerine bakalım. Bu hafta bir korner golü eklendi ve yirmi dört oldu toplam korner golü sayısı ligimizdeki. Korner asisti için de aslında düşük bir sayı görüyoruz. İlk dokuz hafta on bir korner asisti çıktı. Fenerbahçe korner pozisyonlarından en çok gol bulan takım olma özelliğini sürdürüyor beş kornerle. Frikiklere bakalım. Bir direkt frikik golümüz geldi Boldrin'le. Bu kendisinin ikinci frikik golü oldu bu sezonki. Ayrıca kendisi frikik asisti yapmaya da yaklaştı. Kullandığı frikik Hataysporlu oyuncu tarafından kendi kalesine gönderildi. E, toplam frikik asisti sayısı da Furman ve Guilherme'nin asistleriyle yediye çıktı. Frikik asistinden gol yiyen takımlarda da Kasımpaşa e, bu hafta yediği golle zirveye doğru ilerledi. Clean sheet'lere bakalım. Haftalık clean sheet ortalamamız beş nokta iki. Yine üç clean sheet çıktı sadece ilk haftaların aksine clean sheet sayısının az olduğu haftaları takip ediyoruz. E, tercihlerimizi buna göre yapmamızda yarar var. Alanyaspor oynadığı sekiz maçın beşinde kalesini gole kapatmayı başardı ve yüzde altmış üç gibi çok iyi bir oran yakaladı. Hatayspor, Konyaspor, Rizespor ve Galatasaray kendisini takip eden takımlar.
Devam eden gol yeme serilerinde ise Antalya, Karagümrük ve Fenerbahçe altı maçla gerçekten dikkat çekici bir rakam. altı maçtır kalelerini gole kapatamıyor bu üç takım. Ankaragücü, Gençler Birliği ve Sivasspor beşer maçtır. Başakşehir, Erzurumspor, Denizlispor ve Kayserispor'da dört maçtır üst üste gol yiyen takımlar. Direkten dönen toplarda sayı elli altıya yükseldi. kırk ikide kaçan asist var. Fenerbahçe bu hafta Caner Samatta işbirliğinde direklere takıldı ve yedi sayısıyla zirvedeydi. sekiz direkten dönen topla arayı da açmış oldu. Burada direkten dönen toplarla asistten çok kaçan oyunculara Caner Erkin e, zirveden giriş yaptı. Kendisinin üç tane kaçan asisti var. Ve Salih Uçan da yine listeye eklenen isimlerden bu hafta kaçan asistiyle. İptal gollerde Erzurumspor'un zirveyi yakaladığını görüyoruz. Arturo Mina'nın Trabzonspor deplasmanında attığı gol V A R kararıyla iptal edilmişti. Alanyaspor ve Yeni Malatyaspor zirveyi paylaşan diğer takımlar. Golü en çok iptal edilen oyuncular da Adam Bareiro halen zirvede olmayı sürdürüyor. Evet, dokuzuncu hafta istatistiklerine ve enlere baktıktan sonra şimdi onuncu hafta için istatistikler bize neler fısıldıyor? Gelin bunlara birlikte bakalım. Ankaragücü Trabzonspor ilk maçımız. Clean sheet anlamında iki fakir takım karşılaşacak. Sahaya çıktığı yedi maçın sadece birinde kalesini gole kapatabilen Ankara temsilcisiyle e, bu hafta ikinci clean sheet'ini alabilen, dokuzuncu maçında ikinci kez kalesini gole kapatan Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Ayrıca Ankaragücü'nde beş maçtır gol yediğini burada belirtmiş olalım. E, tabii başkent temsilcisi biraz zor günler geçiriyor. O yüzden e, maçlarda da olumsuz skorlar alıyor ve erken değişiklikler yapabiliyor. Lobanisse, Lukasik ve Atakan e, ikinci yarıya çıkamadılar bu hafta. E, hocanın tercihiyle kenarda bekleyen Borven de son on dört dakika dahil olup takımın tek golüne imza attı. Bu golün asistini de e, yirmi üç dakika kala oyuna dahil olan Emre Güral yapmıştı. Onlar da az oynayıp çok iş yapanlar oldular Ankaragücü'nün. Evet. Doğu derbisinde Gaziantep Futbol Kulübü Malatyaspor'u ağırlayacak. Ligin en çok penaltı kullanan oyuncularından ikisi karşı karşıya gelecek. Alexandru Maxim üçte üç penaltı attı ve Adem Büyük yine attığı iki penaltıyı da gole çeviren Adem. Bu hafta karşı karşıya gelecekler. E, bu maç aslında korner anlamında çok zengin. Gaziantep korner organizasyonlarından iki gol bulmuş. Kalesinde ise bir gol görmüş. Malatyaspor ise kornerden en çok gol yiyen takım. Bu olumsuz anlamda zirveyi Gençler Birliği ile paylaşıyor. Ayrıca kendileri de korner kaynaklı iki gol bulmuşlar. Yani bu maçta bir korner golü beklememiz olası. Ayrıca iki takım frikik asistleriyle de gol bulan takımlar arasında. Yani bu maçta duran toplara dikkat diyoruz.
Başakşehir ile Denizlispor karşı karşıya gelecek. Başakşehir kornerlerden iki gol atıp iki gol yedi. Denizlispor ise bir gol bulup kalesinde iki gol gördü. Korner organizasyonlarında yine korner anlamında zengin bir, bir maç olabilir. Dikkat çekelim. İki takım da dört maçtır kalesini gole kapatamıyor. E, Gulbrandsen'den biraz önce bahsetmiştik. Son iki maçta sadece yirmi beş dakika sahada kalarak tam üç gole imza attı. Gençler Birliği karşısında beraberlik golünü getirmişti. Beşiktaş deplasmanında da iki gole imza attı. Puana yetmese de bu kendisi adına e, dikkat çeken bir istatistik oldu. Epureanu da e, iki maçtır ilk yarı bitiminde oyundan alınan isim oluyor. altmışıncı dakikayı göremiyor. Bu konuda da bir uyarı yapmış olalım. Galatasaray Rize, Rizespor deplasmanında bu hafta. Ligin en çok penaltı kullanan oyuncularından ikisinin yine karşı karşıya geldiği bir maç olacak. İki kariyerli ve önemli golcü Radamel Falcao ve Loic Remy bu maçta sahada olacaklar. Ligimizin direkt, direkt free kick kralı Boldrin iki gol kaydetti free kick'ten ve bu sezon direkt free kick'ten gol yiyen üç takımdan biri olan Galatasaray karşısına çıkıyor bu hafta. Bakalım yine bir gol bulabilecek mi? Clean sheet'te hep fakir takımlardan bahsediyoruz. Bu maçta da biraz daha ligimiz ortalamasına göre iyi durumdaki takımlar karşı karşıya gelecek. sekiz maçta üç clean sheet alan Rizespor ve dokuz maçta üç clean sheet alan Galatasaray karşı karşıya geliyorlar. Erzurumspor Antalyaspor karşısında kötü gidişe dur demek isteyecek. Antalyaspor ligin en uzun gol yeme serisine sahip takımı. altı maçtır gol yiyor. Erzurumspor da dört maçtır üst üste gol yiyen takımlardan. Aynı zamanda Erzurumspor oynadığı sekiz maçta sadece bir clean sheet çıkarabildi ve Beşiktaş ve Sivasspor'la birlikte ligin en başarısız clean sheet takımı. Antalyaspor'un da bu alanda çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. dokuz maçta sadece iki kez gol yemediğini görüyoruz kırmızı beyazların. Ee, son haftaların aslında formda ismi olarak görünen Sidney Sam, Ersun Yanal'ın gelişiyle Alanyaspor deplasmanında çok etkili olamadı ve sadece kırk beş dakika sahada kalabildi. Bu konuda da dikkat çekiyoruz. Lider Alanyaspor Konyaspor'u ağırlayacak. Lider Alanyaspor aynı zamanda ligin clean sheet lideri de. sekiz maçta beş clean sheet'le müthiş bir istatistiğe imza attılar. yüzde altmış üçlük bir oran. Konyaspor da bu alanda iyi takımlardan Alanyaspor ve Hatayspor'un ardından ligimizin üçüncüsü. Alanyaspor bu sezon free kick asistiyle gol bulan yedi takımdan biri. Konyaspor da kalesine free kick golü gören takımlar listesinde yer alan bir takım. Direkten dönen toplar anlamında bireysel bir karşılaşma olacak. Salih Uçan ve Artem Kravets iki kez direkten dönen toplarla asisti kaçan oyuncular bu maç aynı sahada karşı karşıya gelecekler. Konyaspor'da Musa Çağıran bu hafta sonradan oyuna dahil oldu ve galibiyeti getiren golü attı takımına. on beş dakika sahada kalarak az oynayıp çok iş yaptı.
Kasımpaşa Gençler Birliği müsabakası. Kasımpaşa iki golle frikik asistinden ligimizde en çok gol yiyen takım. Gençler Birliği de frikik asistiyle ilk golünü bu hafta buldu. Furman'ın ortasında Diego Angelo topu Fenerbahçe ağlarına göndermişti hatırlayacağınız üzere. E, kalesini bir süredir gole kapatamayan iki takım. Gençler Birliği beş maç, Kasımpaşa üç maçtır kalesinde gol görüyor. Yine gençler erken oyuncu değişikliği yapan takımlardan oldu. Halil İbrahim, Furman ve Ayite altmışıncı dakikayı göremediler. Kasımpaşa'da da yine altmış dakika oynama puanını alamayan isim Ahmet Oğuz oldu. elli dört dakika sahada kalabildi. Ve gelelim haftanın en önemli maçına, derbisine. Fenerbahçe Beşiktaş. Penaltı anlamında fokuslanalım bu maça. Fenerbahçe beş penaltı ile ligin en çok penaltı kazanan takımı. Beşiktaş da üçüncü penaltısını attı bu hafta Başakşehir karşısında. O da listede üstlerde yer alıyor. Sarı lacivertler kalesinde de üç gol, üç penaltı gördüler. O alanda da e, zengin. Siyah beyazlar ise sadece bir kez e, penaltı gördü kalesinde. En çok penaltı kullanan oyuncular listesine eklenen iki isim Diego Perotti ve Vincent Aboubakar bu hafta karşı karşıya gelecekler. Perotti aynı zamanda ligin en çok penaltı kazandıran oyuncusu ve bu ünvanını Atiba ile paylaşıyor. Yine ikisi de bu hafta sahada olacak. İki penaltı kazandıran oyuncular. İki takım da gol yememe konusunda pek başarılı değil. Sarı, Sarı Kanaryalar dokuz maçın ikisinde, Kara Kartallar ise sekiz maçın sadece birinde clean sheet yapabildiler. Fenerbahçe ayrıca şu an ligin devam eden en uzun gol yeme serisine sahip takımı. Biraz önce de söylediğimiz gibi altı maçtır Sarı lacivertler kalesinde golü görüyorlar. Ozan Tufan bu sezonun çok formda isimlerinden. Gençler Birliği maçında yedek soyundu. Dinlendirme amaçlı büyük ihtimalle. Ve yirmi yedi dakika kala sahaya girdi. Bir gol, bir asist yaparak az oynayıp çok iş yapanlar listesinde dikkat çekti ve kendisini tercih edenleri e, mutlu etti bu hafta için. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalında hafta boyunca zengin içerikli videolar sizlerle birlikte olacak. Lütfen bu videoları da izleyin. Ee, özellikle draft videomuzda Sefa Çayırlı ve Burak Engin'in özel bir misafiri olacak. Sürpriz bir misafir. Ee, bu videoyu da heyecanla bekliyoruz. Sizlerin de izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca fantezi futbol türkiye nokta com sitemizde yer alan Duran Toplar listesi haftalık güncelleniyor. Bu listeyi de lütfen takip edin. Penaltıcıları ve diğer duran topçuları takip etmeniz bu oyunda önem arz ediyor. E, bu listeden hepsini güncel olarak bulabilirsiniz. E, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şans, bol puanlı bir hafta diliyorum.